İzmir ve Adana'yı göremedik. Evet, yani ben hatta Ankara'da şu an bakıyorum. Ankara'da da belli yerler açıklamışlar. Yeni Mahalle, Güdül, Elmadağ açıklanmış. Burada henüz Çankaya mesela açıklanmamış. İYİ Parti ile görüşülen, <laughs> İYİ Parti'nin görüşülen 3 yer örneğin açıklanmamış. Tabii tüm listeye bakmam lazım bir yorum yapabilmem için.
Tabii. Sıcağı sıcağına düşüyor.
Ama yani İstanbul ve Ankara'da en geniş ittifakı bu bölge, buradaki belediye başkanları kurmak zorunda. Sadece burada değil, diğer yerler için de bu böyle. Muhalefetin en geniş ittifakı kurması gerekiyor ve ya da bu başkanların bulundukları yerlerde en geniş ittifakı kurması gerekiyor. Bu açıda, bu aşamadan sonra ben bu arada İYİ Parti'yi konuşmaya çok hevesli değilim yani. Heveslisi değilim. Sadece hayır hocam öyle değil.
Aman hevesli olmadığın haybolur.
Ama bu konuyu takip eden ben CHP'yi de yaz boyu takip ettim.
Evet.
Yani CHP'yi, evet CHP her gün konuşuyorduk.
İyi de değişim çağrıları varken de her gün CHP konuşuyorduk sonuçta. Bu partiye özel bir şey değil ki.
Bundan rahatsız olan CHP'liler vardı ama toplum arzuluyordu, konuştuk ve o günler geride kaldı. Şimdi biz konuştuğumuz için İYİ Parti'de gündem oluşuyor değil ki. İYİ Parti'de gündem var ve biz bunu takip ediyoruz.
Yok canım.
Ve yani benim açımdan da şu kesin, yani artık belediye başkan adaylarının, artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir İYİ Parti ile yolların ayrıldığını tespit edip öyle yola devam etmesi. İkincisi bu koşullar altında DEM Parti ile de açık bir işbirliği yapmasının mümkün olmadığını görerek olasılıkla en kötü senaryoya göre hareket etmesi gerekir.
Orada da haftaya heyetler belirlenmiş, haftaya görüşecekler DEM Parti ile.
Yani tamam, orada görüşebilirler ama yani CHP adaylarıyla DEM Parti, CHP ile DEM Parti kurumsal bir işbirliğine bu koşullar altında gidemez. Yahut işte büyükşehirde örneğin Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş gibi büyükşehir adayları İYİ Parti, DEM Parti ile kurumsal bir ilişkilenme içerisine giremez. Girmeleri takdirde, girmeleri halinde İstanbul'u kazanmaları şüphe, İstanbul ya da bulundukları yöreyi kazanmaları şüpheli olmakla beraber ülkenin geri kalan bölgelerinde ağır bir hezimet meydana gelir. Bu CHP açısından öyle kolay verilebilecek bir karar değil. Yani yerelde başka değişik işbirliği modelleri geliştirilebilir. Ben bunu anlayabilirim. Yani işte belediye meclislerinde bir işbirliği modeli geliştirilebilir. Fakat yani DEM Parti'nin arzuladığı şekilde şu illeri bize verin, bu ilçeleri bize bırakın türü bir anlaşmaya Cumhuriyet Halk Partisi'nin evet demesini ben mümkün görmüyorum.
Şeffaf.
Evet demesi de siyasi açısından büyük bir risk oluşturuyor. Öyle düşünüyorum. Bu bakımdan buna yani takdir gene kendilerinin ve karar verecek olan ben değilim ama bu riski ben görüyorum, onlar da görür diye düşünüyorum. Bu bakımdan elbette ki HDP'nin ve İYİ Parti'nin oylarını alabilmek için bütün araçları geliştirmeliler. Ama bu aşamadan sonra ben belediye başkanlarının herhangi bir ittifak olmayacakmış gibi olasılıklı en kötü senaryoyu önüne koyarak yola çıkmaları gerektiği inancındayım. Ve zaten bugün itibariyle açık ara öndeler, bunu söyleyeyim. Bak bugün Ömer Çelik açıklama yaptı. AK Parti adayların açıklama tarihini öteledi.
Tabii tabii.
Hocam Ocak başına kaldı. AK Parti aday bulamıyor.
Takvimde esneme olabilir demiş parti sözcüsü.
Yani AK Parti aday bulamıyor. Aday bulmakta zorlanıyor. Doluya koysa almıyor, boşa koysa dolmuyor. Çünkü ne Mansur Yavaş ne Ekrem İmamoğlu seçildiği günün adamları. İkisini de geçen 5 yıllık süreçte başarılı bir performans ortaya koydukları gibi ülkenin Cumhurbaşkanı adaylığına layık görüldüler. Ve herkes biliyor ki ikisi de aday olsaydı ikisi de kazanabilirdi. İkisi de Erdoğan'ı alt edebilirdiler. Ve bugün ikisi belediye başkanı da seçildikleri günkü insanlar değiller. Şu an Türkiye'nin en etkili siyasetçiler arasında yer alıyorlar. Ekrem İmamoğlu da öyle, Mansur Yavaş da öyle.
Henüz siyasetçi değiller.
Yok siyasetçiler ya.
Kamu görevlisi onlar.
Yok siyasetçiler ama canım.
Belediye başkanı.
Yani ama Türkiye'nin kaç belediye başkanı Türkiye'nin bir başka eline gittiğinde deprem etkisi yaratır, miting yapabilir? Bu vasıfta insan yok. Bu vasıfta şu an Türkiye'de herhalde haksızlık etmiyor ama iki insan var. Yani bir başka ilde miting yapabilen belediye başkanı. Seçimde görmedik mi?
Tabii.
Mansur Yavaş, Meral Akşener'le 40 küsür ili gezdi. Gittiği her yerde büyük kalabalıklar topladı. Ben Sakarya mitingini izledim. Oradaydım. İmamoğlu üstelik Kılıçdaroğlu olmadan Erzurum ve Doğu Anadolu mitinglerini yaptı. Konya mitingini yaptı. Ben oradaydım. O kitle İmamoğlu'yla coştu. Sakarya, Bolu mitingini izledim. Düzce mitingini izledim. Dolayısıyla yani bu insanlar bir başka şehirde miting yapabilecek vasıfta etkili insanlar. Şimdi bu insanların karşısına AK Parti aday bulmakta zorlanıyor. El verse Erdoğan çıkıp Ankara'da ve İstanbul'da kendisi yarışacak.
Tabii.
Yani bula bula damadını düşünüyor herhalde. Yani öyle olduğu iddia ediliyor. Bence öyle olmayacak.
Aslında şu an umarım fena fikir gibi bir düşünce fena fikir değil demezler.
Şu an yani yok. Yok hayır. Hayır bir şey söyleyeyim. Güvenilir bir araştırma şirketiyle yetkilisiyle konuştum. Raporunu henüz açıklamadığı için ismini vermeyeceğim ama çok güvenilir bir şirket. Ekrem İmamoğlu'nun Selçuk Bayraktar'ın da 8 puan önünde olduğunu bana söyledi. Bak Selçuk Bayraktar'ın da 8 puan önünde olduğunu bana aktardı. Rapor şu an basılıp dağıtılmadığı için kaynağını söylemeyeceğim. Ama önümüzdeki günlerde onu yazacağım.
Yani Ekrem İmamoğlu AK Parti'nin gösteremesi muhtemel 3 belediye başkanının da açık ara önünde. Mansur Yavaş zaten öyle. İstanbul'da aday adayları belli AK Parti aslında. Fahrettin Koca. Her geçen gün bence bir ihtimal olmaktan çıkıyor. Çünkü varlığını göstermiyor.
Ali Yerlikaya için?
Hiç hissettirmiyor. Ben Ali Kaya Yerlikaya aday olacağını düşünmüyorum. Ali Yerlikaya bir kere İstanbullu değil. Ali Yerlikaya İstanbul valisi.
Tabii görev yaptığı için.
İstanbullu değil. Yani dolayısıyla Ali Yerlikaya'nın ben ihtimal değerinde olduğunu düşünmüyorum. Şimdi bak, üçüncüsü işte Tevfik Göksu ihtimal. Murat Kurum evet. Murat Kurum mümkün. Ergün Turan Fatih Belediye Başkanı mümkün.
Fatih.
Adil Karaismailoğlu mümkün. Burada belli vasıfları arıyorlar. Bunlardan biri diyorlar ki ya Karadenizli olsun. Mümkünse Karadenizli olsun.
Kısaca toparlayalım İsmail burayı.
İkincisi sempatik mi olsun?
Ersan Hoca'ya da söz hakkı vereceğim.
Sempatik ve muhalefetle kavga etmeyen işine odaklı biri mi olsun? Yeri geldiğinde dişe diş kavga edecek, siyasal demeçler verebilecek, yerel yönetimlerden gelen biri mi olsun? Bunların hepsini toparlayabilecek bir adam bulamıyorlar. Sempatik, işine odaklanmış, bakanlık deneyimi bulunan kim? Fahrettin Koca, Murat Kurum, Adil Karaismailoğlu sempatiklik hariç oraya yazılabilir. Ya da belediyeden gelen siyasi kimliği uygun, işte kim? Tevfik Göksu. Belediyeden gelen ama bürokrasiden de gelen işiyle odaklanmış ve yani bürokrat deneyimde olan kim? Ergün Turan. Bunların hepsini toplayabilecek bir unsur yok halen daha Ekrem İmamoğlu'nun karşısında.
Tabii geciktiriyorlar zaten.
Ankara'ya gelelim. Ankara'da da bir kere işte kimi koyalım diye dert düşünüyorlar. Turgut Altınok. Diyorlar ki Ankaralı olsun, ülkücü olsun. Turgut Altınok.
Tabii.
Dönüp dolaşıp Turgut Altınok'a geliyorlar. O da, ona da tam emin de değiller. Yani Turgut Altınok da bastırıyor ama AK Parti tabanı il başkanı mı olsun, efendime söyleyeyim Sincan Belediye Başkanı mı olsun, Murat Kurum, Murat Kurum da şey gibi yani her mevkiyi oynayan topçu gibi oraya koyuyorlar. Yani Murat Kurum mu olsun gibi işte seçenekler arasında bocalıyor. Halen daha tercih yapabilmiş değiller. O bakımdan ben iki belediye başkanının da elbette ki diğer partilerin tabanlarına seslenme gerektiğini düşünüyorum. Ama ittifaksız, yalın, olasılıkla en kötü senaryoya göre hareket etmeleri gerektiği inancındayım ve başarılı olacaklar. Yani ben buna inanıyorum. Başarılı olacaklar.
Peki.
Eğer bir yol kazası olmazsa, eğer bu performans sürdürürlerse seçimlerden başarılı çıkacaklardır. Çünkü AK Parti henüz bir aday ismini netleştiremedi. Adayları değil ismini netleştirmek, teşhis edemedi. Daha teşhis aşamasındalar.
Peki.